Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da kader konusunda biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde bu kader mevzusuna biraz siyasiler de karışmaya başladı. Affedersiniz, bana göre siyasiler hani şeytan bir şeye çomak sokar ya, bilmedikleri işlere çomak sokmaktan başka bir şey değil. Siyaset zaten yalan dolan işi. Onların konuştukları zaten havanda su dövmek. Topluma doğru dürüst hizmet etmezler. Her şeyi konuşurlar. Onların işi topluma düzgün hizmet etmek. Bir kamu görevlisi olarak, bu milletin memuru olarak. Şimdi Kuran bu konuda ne diyor? Bakın en basitinden diyor ki, bakın, ve biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyor. İsra 13, İsra suresi 13. ayette bunu açıkça söylemiş. Ve şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Toplum olarak bizim en büyük problemimiz, tekrar söylüyorum, Kur'an'ı duvara asıp saygı gösterdiğimizi zannediyoruz ama onun içinde ne olduğunu bilmeden saygı gösteriyoruz. Bu Kuran böyle şey değil sevgili arkadaşlar. Kur'an'a saygı duyabilmen için onun içindekini anlayıp o yüce bilgiyi kavraman lazım. O yüzden mekanı cennet olsun rahmetli Atatürk Kur'an'ı o yüzden Türkçe'ye çevirdik hepimiz anlayabilelim diye. Maalesef hiçbirimiz bu konuda bir çaba göstermiyor. Göstermediğimiz için de din tüccarlarının eline düşüyoruz. Gerçekten dini doğru anlatan 100 kişi içerisinde 10 kişi zor çıkar yani. O yüzden dinin sömürü aracı olmaması, doğru anlaşılması için ki Allah'ın ilk emri olan okuyu hepimizin yapması lazım. Ve size açık ve net bir şekilde söyleyeyim, inanıp inanmamakta da özgürsünüz. Yani dünyaya gelirken bile biz kendimiz bir şeyleri seçip geliyoruz. Bakın bizi buraya kimse zorla göndermiyor. Yani bunu çok iyi kavramanızı istiyorum. Bazıları diyor annemi babamı ben mi seçiyorum falan filan. Sen seçiyorsun tabii, yani körü körüne bu dünyaya gelmiyorsun. Allah sana bu zulmeti yapmıyor ki. Yani sanki Allah zulmedici bir varlıkmış, bir bilinçmiş gibi öyle saçma saçma fikirler dolaşıyor ki ortada. Sevgili arkadaşlar, siz vasat bir bilinçsiniz. Bu vasatlıktan kurtulmanız için işte bu laboratuvar planet olan, yani imtihan dünyası olan bu dünyaya geliyorsunuz ki bu vasatlıktan kurtulup insanı kamil boyutuna çıkıp kurtuluşu yakalayıp ölümsüzlüğü yakalamanız içindir. Yani ilk seferinde başaramazsınız, ikincisinde başarısı, üçüncüsünde derken yaratıcı size sonsuz bir şekilde bunun hakkını veriyor. Her seferinde aynı parmak izi, aynı el yazısı, aynı ruh ile, aynı ruh demeyeyim de aynı can ile gelip gidersiniz ve bunlar hiçbir zaman değişmez. O yüzden hiçbirimizin parmak izi, yaratılış programı, kaderi programı hiçbirimizin birbirimize benzemez. Çünkü hepimizin seçimleri çok farklıdır.
Mevzu bu sevgili arkadaşlar. Fakirlik de kader değildir. Fakir bir ailede doğarsın, çok başarılı işler yaparsın. Çünkü bu tercih senin elinde olan bir şey. Yaptığın tercihlerle bir ilerliyorsun. Çabanla ilerliyorsun. Senin çabanı ilahi nizam boş bırakmıyor ve çabanın karşılığını almanı sağlıyor ama dürüst olman şartıyla. Ne diyor? Biz sizin akıllı ve zeki olmanıza değil, dürüst olmanıza bakarız. Toplu iğne ucu kadar çıkarınız için yalan söylemeyin yeter ki diyor. Mevzu bu arkadaşlar. Yani şimdi dünyaya baktığınızda herkesin hayatı yalan dolan, yalan moda olmuş. Yalan herkesin hayatında bir yuva kurmuş. Tabii ki ne oluyor? Bizim şeytanımız olan nefsimiz bizi yanlışa yönlendiriyor. O yüzden Hazreti Peygamber demiş ya, ben nefsimi Müslüman ettim diye. Yani yola getirdim. Onu dizginleyemezseniz o size çok kötülük yapar. Dünyasal istekleriniz, işte para hırsı, mal hırsı, mevki hırsı, siyasal hırslar, aklınıza ne gelirse. Kimi insan evladıyla imtihan edilir, kimi insan eşiyle imtihan edilir. En önemli imtihanlar da aile çevrenizde olur sevgili arkadaşlar. Hani tasavvufta der ya, düşmanı uzakta arama, yakınındadır diye. Hep aile çevremizde, arkadaş dost çevremizde hep sınavlardan geçeriz. Yaşadığınız en güzel şeyi bile mutlaka bir şeyi hak etmişsiniz, o hak ediş üzerine verilir. İlahi nizam gözler ki bakalım nasıl davranacak. Yaşadığınız kötü şey bile sizin sınavınızdır. İlahi nizam onu size yaşatır ki bakalım nasıl davranacak. Yani biz her birimiz buraya hakiki insan olmayı öğrenmeye geldik. O yüzden kaderiniz sizin davranış ve düşüncelerinize kalmış, eylemlerinize kalmış bir şeydir. O yüzden yani bu Diyanet'in fakirlere hani bir fetvası var ya, işte şükredin ahirette işte yerini cennet, o zaman zenginler de aynı duruma gelsin, onlar da kazansınlar madem fakirliği yaşasınlar, biraz da fakirler zenginliği tatsın. Böyle saçma sapan işlerle dini kandırma aracı yapmışlar sevgili arkadaşlar. İşte bu kandırma aracı olmaması için de her birimizin Kur'an'ı kendimize hani download edip indirmemiz lazım. İşte Kur'an'ı anlayıp kendine indirdiği günde senin Kadir Gecendir sevgili arkadaşlar. Yani Ramazan'ın 27. günü kutladığımız Kadir Gecesi Hazreti Muhammed'in Kadir Gecesi'dir. Sizlerin Kadir Gecesi ise Kur'an'ı anlayıp özümsediğiniz gündür sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın Kadir Gecesi'yle, Regaib Kandil'le, Berat Kandil'le, o kandil bu kandillerle bile bizi toplum olarak beynimizi afyonluyorlar, kandırıyorlar ve Hazreti Peygamber'in yapmadığı şeyleri bize yaptırtıyorlar.
Kandil mandil mevzuları bile Yahudilikten bize geçmedir. Bakın Osmanlı döneminde 3. Selim'den itibaren kandiller kutlanmaya başladı. Ondan önce böyle bir şeyler yok sevgili arkadaşlar. O yüzden Allah aşkına bir kardeşiniz olarak tekrar size söylüyorum. Oku, oku, oku. Allah'ın ilk emri. Bismi Rabbike ikra. Birinci sure Alak suresidir. Oku der. İkinci sure Kalem suresidir. Bunların yeri bile Kur'an'da değiştirilmiş sevgili arkadaşlar. Alak suresi 90 küsürüncü sıraya götürülmüş. Kalem suresi 60 küsürüncü sıraya konmuş. Ki işte bunlar doğruyu gerçeği kavramakta zorlansınlar. Birinci sure Fatiha'ya konmuş. Fatiha zaten 7 ayettir. İkinci sure Bakara'dır. 286. ayettir. Zaten toplum uzun şeyleri okumuyor. Uzun videoları bile seyretmiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani bunu çok gözlemledim. Bazen böyle uyduruk uyduruk kısa videolar çekiyorum. Bakıyorum binlerce insan seyrediyor. Yani toplum artık geyik muhabbetiyle hayat geçiriyor. Toplum geyik muhabbeti üzerinden ömür tüketiyor. Arkadaşlar biz buraya bir ömrümüzü tüketmeye değil, gerçek insan olmayı öğrenmeye geldik. Bu dünya barışı getirip tekrar cennet etmeye geldik. Cennet bahçe demek, kelime anlamı. Cennet burada kurulmuş ama biz mahvetmişiz bu cenneti. Tekrar kurmamız gerekiyor. Şu an dünya cehennem halinde. Bu cehennemi cennete çevirmemiz isteniyor. Sizler cehennemde yaşamaya tam mutluysanız cennette yaşamak isteyenlere fırsat verin arkadaşlar. Onlara da fırsat verilmiyor. Ve açık ve net söylüyorum tekrar, bu dünyayı bir siyasiler, iki din adamları, üç böyle parası pulu olan çok zengin insanlar cehenneme çevirdi, mahvettiler. Ve şeytana hizmet etmekten başka yaptıkları bir şey yok sevgili arkadaşlar. Efendim Yaradan'ın kalbime nasip etmiş olduğu aşk ile hepinizi aşk ile selamlıyorum. Aşk ile kalın, Yaradan aşkıyla kalın. Saygılar, sevgiler.